Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz abi.
Menderes abimle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Söylediği gibi bu bölüm sizlerden gelen önerileri değerlendireceğiz.
Aynen.
Menderes abim tavuk çiftliği yapacak. Bense arkadaşlar Türk bayrağı yapmak amacıyla, ya becerebilirsem tabii ki. Menderes abim de bana yardımcı olur zaten tasarım konusunda falan.
Tabii canım. Bu arada yumurta atacaktın sen bana.
Abi yumurta bizim depoda şeyde, yiyecekler kısmında, ya yiyecekler kısmında ya tohumlar falan kısmında.
Tamam, hemen bakıyorum ben ona. Şimdi
Ben de bu arada arkadaşlar şey yapacağım. Buradan kırmızı renkli çiçekleri, bitkileri toplayacağım. Kırmızı renk tohumu elde edeceğim ve bunları bizim koyunlara yedireceğim. Bu sayede koyunlar kırmızı renkte de şey verecekler arkadaşlar, yün verecekler.
kanka.
Efendim abi. Yumurtamız yok değil mi?
İki tane iki tane yumurta nedir?
Çıkma ihtimali işte ana. Bir tane yumurtayla tavuk çiftliği olmaz.
Olmaz tabii.
Yapılır da tavuk çıkması lazım onlardan.
Ben ilk kata yapacağım abi o çiftliğe.
İlk kata.
Aa yapamayız.
Abi ilk katı bölme, gözünü seveyim. O dolu ora.
İyi, çatıya yapayım o zaman.
Ağzına kadar dolu. Çatıya tavuk çiftliği. Çatı tavuk. İyi sen bilirsin abi.
Açık şekilde.
Sen bilirsin.
Açık şekilde.
Öyle yapalım o zaman. <sighs> Şuradan kırmızı gülleri falan alalım.
O zaman ben gideyim. Vallahi abi iki yumurtayla nasıl olacak o iş bilmiyorum ben.
Buyur abi. Ya olmadı yumurta ararız abi. Keşif falan yaparız ya. Abi bir de bir şey söyleyeceğim. Yorumlarda şöyle öneriler de geldi. Yeraltı şeyi yapın diye hani.
Şehri.
Yeraltı şehri, aynen öyle.
Daha liman da yapacağız. O da var.
Aynen aynen. Ben abi ama yeraltı şehrini şeye yapmayalım yani. Buranın altına yapmayalım böyle.
Tabii canım, açık bir deniz altına yaparız yani.
Değişik bir yer bulalım haritada ilerleyip. Aynen bak deniz altına.
Cam falan koyarız. Güzel gözükür.
Aynen bak. Aynı yorum sana da gelmiş demek ki.
Aynen aynen, biliyorum ya, ben düşündüm bile.
Arkadaşlar aynı yorumu sana da atmış demek ki.
Tabii canım. Şimdi abi Ladin odunu al. Çit. Al bakalım çitleri. Umarım buradan bir tavuk çıkar en azından.
En azından aynen abi. Umarım.
İkisinden de çıkmadı.
Şimdi hadi ya. Direkt falso mu abi?
Ha. Olsun, tavuk buluruz ya. Bir yerde vardır elbet yakınlarda. Elbet.
Ben şimdi kırmızı yünleri hallettim abi.
Hı,
Şimdi beyaz yünleri halledeceğim Türk bayrağı için.
tamam.
Şu bizim kulenin tepesine yapmayı planlıyorum abi. Sen ne dersin?
Güzel, güzel, mantıklı. İyi mantık hocam.
Hatta arkadaşlar söz vermeyin, becerebilirsem Azerbaycan bayrağı da yaparız kenarına. Hani daha şirin durur, daha tatlı durur gibime geliyor. Böyle iki bayrağı yan yana.
Abi, abi Türkmen bayrağı da yaparız.
Ben renk körüyüm hacı abi. Bana pek güvenme. Bir kırmızı beyaz ayırt edebiliyorum ben.
Onu ben yaparım. Onu ben yaparım.
O yüzden dedim yani hani söz vermeyin diye. Çünkü renk körüyüm abi.
Onu ben hallederim ya.
Beraber, aynen abi, beraber yapalım. Bence hoş olur yani, seriye de bir anlam katar.
Aynen. Şimdi abi kürek.
Takır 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 takır. Benim klavye sesinden rahatsız olmuyorsunuzdur umarım. <clears throat>
Allah
Gelmiyor herhalde pek fazla ya.
Allah bana gelmiyor. Ama kaydı bilemem.
Sana gelmiyorsa kayda da gelmiyordur abi. Mikrofon hassasiyeti aynı çünkü.
Ha, iyi o zaman.
Abi benim bir aralar var ya klavye fetişim vardı ya. Yani klavye fetişim vardı derken böyle videolarda klavye sesi şöyle çot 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 gelen arkadaşlar olur ya bazen.
Evet.
Özellikle onların videolarını izliyordum abi. O klavye sesinin takır tukur gelmesi çok hoşuma gidiyordu ya böyle hani onlar basıyor ben keyif alıyordum.
Abi nasıl bir keyif lan bu?
Bilmiyorum vallahi, ben de öyle oluyordu abi.
Abi, abi sen nasıl keyif alıyorsun öyle bir şeyden ya?
Onlar basıyordu ben keyif alıyordum. Abi çok eğlenceli oluyor ama ya. Ama her klavye değil. Bazı klavyeler bak. Hani arka fonda bu hani elektrikli süpürge, enginar, çamaşır makinesi sesi falan yok. Sadece böyle arka planda klavye sesi geliyor böyle tak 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 tak. O çok zevkli oluyor ya.
Abi ben nefret ediyorum ya.
Ay söylerken bile içim kabardı ayol. Vallahi.
Abi fetişe bakar mısın ya? Böyle bir fetiş olamaz ya.
Bende var işte, bende var. Hem de en alası var abi.
Abi sapık ya. Vallahi bu adam iyice sapıtmaya başladı arkadaşlar ya.
Abi sen ne diyorsun bak ben o şey böyle bak zamanında hani ben daha YouTube kanalını falan açmamışken ya da açtım geliyorum abi.
Kanka yukarı gelsene bu arada. E
Ya da açtım ilk zamanları mıydı neydi? Büyük bir kanal işte Minecraft oynuyordu böyle birkaç tane mod yüklemişti. Mod karmaşası falan demişti. Onların videosunu izliyordum böyle takır takır ses geliyordu, on numara oluyordu. Bu niye havada duruyor biliyor musun abi?
Biliyorum yarım blok olduğu için.
Aynen. Havada dursa daha iyi ama tavuklar altından geçebilir mi?
Bilmem geçebilir mi?
Bence geçemez.
Bence de geçemez.
Bence Aref gibi havada dursun abi.
Bence de. <laughs>
Ben şu aşağıdaki kumları temizliyorum hemen.
Abi bir de
Dediğim gibi abi işte mod karmaşası çekiyordu böyle deli gibi izliyordum ya. Sırf hani o klavye sesi için izliyordum videoları. 10 numaraydı.
manyak herif ya.
İyi gidi günleri.
Onun için izlenir mi abi?
Ama çok güzeldi klavye sesi.
Tamam da tak tuk tak tuk klavye sesinin neresi güzel olur abi.
Bilmiyorum. <laughs> İşte işin ilginç yanı o benim ilgimi çekiyordu.
Abi o değil de bak ben ne buldum.
Buyur abi. Ne buldun?
Günün konusu. Abi şöyle bir bilimsel bir hastalık var.
Buyur.
Çok tuhaf yani, nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama hastalık şu. Tere duyulan cinsel arzu.
Oha!
Çok ciddiyim bu konuda.
Abi server göçtü.
Yok yok, sıkıntı yok. Şey geri geldi aynen.
Geri geldi.
Abi yani abi bir insan nasıl tere cinsel arzu duyabilir? Bak bu erkek kız fark etmiyor. Her türlü ter. Yani düşün. Mesela sen çok terliyorsun ya kilondan dolayı.
Hı, hayvan gibi, öküz gibi.
Sıçtın.
Evet.
Sıçtın. Sıçtın abi, bittin, öldün.
Niye?
Direkt senin yanında ereksiyon olur yani.
Ya tabii ki bir bayan arkadaşımız bu durumu yaşıyorsa sorun değil ama bir erkek ben terledim diye sıkıntı yaşıyorsa yani olmaz bir zahmet.
Kanki bu tere karşı cinsel arzu hastalığı şu, cinsiyet fark etmiyor.
O zaman sıkıntı yani, ben terledim diye Muharrem abi işini görecekse sıkıntı.
<laughs> Muharrem abi bir de illa Muharrem abi olacak o.
<laughs> Sıkıntı yani.
İlla Muharrem olacak yani, değil mi o? İlla o olacak. Abi
Abi benim çevre böyle. Benim çevrede Berkecan yok. Hep Muharrem, Abdurrezzak, Muhsin. Yani bunlar var benim çevrede.
Abdurrezzak nedir abi?
Abdurrezzak yok tabii. O abarttım da. Hani benim çevrede bir Berkecan yok abi. Benim çevrede yani öyle elit isimler yok. Benim çevrede bunlar var. İşine gelirse.
Vay AQ. Valla uğraşamayacağım. Çitlerin yarısı Ladin, yarısı şey oldu. Şimdi şu an uğraşamayacağım onunla. Valla uğraşamayacağım. Çünkü daha...
Ben de ulan abi ben de gittim direkt tarlaya daldım ya. Sözde bayrak yapacaktık. <laughs> Gittim direkt tarlaya daldım.
Bu arada hiç kapın var mı yanında ya, kapı?
Aa, maalesef abi kapım yok.
Ne yapacağız?
Yap.
Küfür gibisin ya.
Yap. Ya bu kadar basit. Abi tere karşı duyulan cinsel arzuyu ben hala çözemedim yani.
Abi ben onu hala çözemedim. Abi teri koklayıp osbir çeken insanlar varmış ya.
Öh.
Çok ciddiyim bak. Harbi diyorum ya. Tedavisi yok hastalığın. Hastalık mıdır artık neyse. Bildiğin ter fetiş.
Allah düşürmesin abi.
Tere hasta ya. Abi ben ter kokusu duyduğumda kusasım geliyor insandan yani, yanımdaki insandan. Ter kokuyorsa. Hani ben kaç kızı terk ettim. Kaç insanla muhabbet kestim abi.
Benim terk etme fırsatım hiç olmadı abi. <laughs> Ben hiç terk edemedim abi.
<laughs>
<laughs> Hep beni terk et.
Vallahi beni terk edecek karı anasından doğmuştur belki ama fitil fitil getiririm burnundan vallahi hiç.
Ya abi bak ben salağa ne yaptım? Gittim kırmızı koyunların tamamını kestim. Makasla yününü toplamak aklıma gelmedi. Tam bir geri zekalıyım sanırım ya.
Vallahi ya.
Allah'ım.
Estağfurullah mı diyeyim yoksa alttan almayayım mı sen söyle.
Alttan alma, hak ettim, hak ettim. Alt. Derileri ben nereye koyuyorum ya? Allah Allah, demek ki işleri koyuyorum.
Abi şeyi nasıl yapıyorduk kapıyı ya?
Pit kapısı mı?
Tamam yaptım bile sana ihtiyacım yok.
Tabii ki. Ben niye hiç terk edemedim lan? <laughs> Niye hep terk edildim?
Vallahi bilmiyorum bro. Bilmiyorum. Taktik yanlışı bence. Yanlış taktikler yüzünden.
Aklımdaki deli sorular bunlar ya.
Bence taktiksel hatalar yüzünden kanka.
Ne gibi abi? Ne yapmam lazım? Sol kanatı çok mu açık bırakıyorum?
Valla kanka süründürecektin yani.
Nedir ola? Abi bak aynen şu an süründürecektim derken hayır, süründürmekten yana taraftar değilim ben tabii ki de. Şey yani.
Abi ondan yana taraftar olmazsan sürünürsün.
Böyle amele gibi kalırsın diyorsun ortada.
Ha bokum gibi kalırsın öyle. Sıçmık gibi kalırsın yani.
Abi bak bu videoda sen bize hatunlar konusunda şey yap ya, yardımcı ol bence. Benim gibi birçok arkadaş da hatunlar konusunda sıkıntı çekiyor hani.
Arkadaşım bak şimdi bu tarz konuları yayarsan benler nasıl ekmeğini yiyeyim bu işin? Ha?
Ya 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 yapma ya. Yani biz kardeş değil miyiz ya? Yardımcı olmayacağım ya.
Kanka İzmir'e gel ayarlarız bir şeyler. O değil de
Abi İzmir'e gelirsem sen beni döversin.
İzmir'e geldiğimde senin sıçtım zaten ağzına ben ya. Sen merak etme.
<laughs> O yüzden ben o kara sınırlarına yakında adım atmayı planlamıyorum.
<laughs> Bu arada saman ver pampa.
Saman ne la? Saman?
Saman ver pampa.
Saman ne yapacaksın abi samanı?
Göt. Abi tavuk çekeceğim.
Tavuk samanla çekilmiyor. Buğday alacağım ben.
Ya saman buğday ver işte. Ver işte abi.
Iron Örs yapıyorum ben bir saniye şu an.
Ya ayrın örsüne de sana da Allah'tan yağmur gitti. Oh be kulaklarım rahatladı ya.
Ya bende yağmur sesi kapalı abi.
Harbi mi la?
Aa. Bende yağmur sesi kapalı.
Ga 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 ga. Tabii ga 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 anasını satayım.
Ne güzel.
Neredesin?
Ben de ya.
Evdeyim bak neredesin?
Ben de evdeyim.
Sen neredesin kaç gündür?
Yemek pişiriyordum.
Şimdi birinci olarak
Abi alsana inip aşağıdan buğdayı.
ya şunu şu PvP'yi açmıyorsun ya var ya kuduruyorum ya.
İlle ben mi getireyim?
Yok sana PvP açayım mı? Yok bilmem ne. Allah'ım. Bir de PvP açayım diye tehdit etmek nedir abi?
PvP.
Nasıl bir zihin karmaşasıdır bu ya? Ha?
Döverim o maksatla yani. Döverim demeye getiriyorum orada.
Oha! Bak lan adam.
Şimdi abi ben tavuk aramaya gideceğim.
Tamam, yolun açık olsun abi.
Bok bulursun diyorsun yani, anladım hocam.
<laughs> Yolun açık olsun.
<laughs> Bok bulur, bok bulursun diyor ha.
Seni özleyeceğim. Ya bana öyle geliyor ama istersen. Abi koyunların arasında zombi ne arıyor?
Ne güzel işte.
Yemin ediyorum koyunları kırpmaya diye geldim, bir baktım zombi.
Bu kumu buraya ben mi koydum acaba? Böyle bir hatayı sadece ben yaparım diye hatırlıyorum ama.
Açtım bir de baktım. Olabilir abi, bilemiyorum.
Tavuk. Tavuk.
Tavukları pişirmişem. Bak bir de öyle iğrenç şeyimiz var değil mi? Türkü mü ne deniyor ona?
Türk nasıl?
Düğün şarkısı, düğün şarkısı. Ben düğünde duydum en son bunu.
Abi yeni bir şey buldum. Yeni bir
Hayatım. Ne?
maden buldum.
Abi bana maden deme, gözünü seveyim. Madende öldüğüm kadar hiçbir yerde ölmedim ben ya.
Abi gel gel gör. Gel kanka gel buraya.
Neredesin abi?
Dur geliyorum ben. Alacağım seni şimdi.
Abi beni madene sokma, gözünü seveyim. Ben girdiğimde ölüyorum, ölüyorum. Hiçbir madenden sağ çıkamadım ben daha.
Bir şey olmaz, girmeyeceğiz ki oğlum. Üstten bakacağız.
İyi o zaman dışarıdan bakacaksak varım.
Tamam kanki.
Abi sen şimdi ciddi ciddi nasıl yani bir hatun arkadaş etkileyeceğimizi anlatmayacağım mı yani? Harbi mi?
Abi kızı etkilemek diye bir şey yoktur abi.
Bu kadar mı?
Kızı iplememek, köpek etmek diye bir şey vardır. Bunu ilk önce kavrayabilirsen o zaman anlatırım.
Abi hadi beni sal. 150 kiloluk şişkonun evin içindeyim.
Neredesin abi? Ben bizim değirmenin oraya gel.
Ya bak. Hadi beni sal bak. Ben 150 kiloluk şişkonun tekiyim, tamam mı? Beni izleyen bir hatun olma ihtimali çok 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 düşük. Seni izleyen hatunlar var. Burada köpek etmek dersen sıkıntı yaşarız.
Evet, evet var.
Ben de...
Beni izleyen kızlar var evet. Ya doğruya doğru. Ama
Beni izleyen yok. İşte. <laughs> Arada öyle bir problem var.
ya ama onların da Minecraft'ı izlediğini düşünmüyorum. O yüzden şu an sakinim.
Ha. O zaman taktik ver pampa, taktik please ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlere kadınları etkileme taktikleri.
Hemen arkandayım bu arada. Kız tavlama taktik.
<laughs>
Bak zamanında ben Google'da kız tavlama taktikleri diye aratmış adamım. Yaptım, dayak yiyordum yani hepsinden.
Ya saçmalama oğlum ya, öyle şey yapılır mı ya?
Vallahi lan Google'dan aratılıp yapılmaz tabii.
Kanki bak şimdi.
Ay ay.
Sen ne yapıyorsun? Bak dikkat et.
Atlıyor muyum aşağı? Öleyim mi ben? Yaşamayayım mı?
Abi dalga mı geçiyorsun ya? Öyle bir şey yok. Şimdi abi
Yaşamama gerekmiyor. Öleyim mi? Onu mu dile getirmeye çalışıyorum?
bak görüyorsun burayı. Bak şuradaki demirleri görüyorsun. Aç gözlü bir adamsın biliyorum.
Evet şu an kendime hakim olamıyorum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aşağı kısadan iniş yolu yapacağım. Açıl abi.
Evet buradan suyla, buradan suyla diyorsun ha.
Açıl abi. Yolalayihu, yolalayihu. İndim bile.
Ama ben bu kadar ineceğini tahmin etmedim bu suyun. Şu suyu bir kontrol altına alalım. Bro. O. Ana. Abi suyu kontrol altına alamıyorum.
Evet abi. Nasıl bir demir ne demek ya? Ha dediğim gibi yani
Evet abi.
abi dalga mı geçiyorsun? Nasıl kontrol altına alamıyorsun ya Samet?
Su bana karşı direniş gösteriyor. Heh. Heh, böyle icabına bakarlar suyun abi. Hiç sumu dinlemem yani. Çok otoriter bir beyefendiyim ben. E abi sen dediğim gibi diyordun.
Yani yani her zamanki kullandığım kelime, doğru söylüyorsun.
Ama demedin. Bir şey demedin yani.
Aynen
Dediğim gibi dedin ama bir şey demedin.
yok dedim aslında. Aslında dedim. Abi şimdi bu erkeğin kıza karşı olan davranışıyla da alakalı, kızın da erkeğin hani her iki taraf için de geçerli abi. Sen gidip çok fazla değer verdiğin hiçbir insanın hiçbir zaman hani istediğin şeyi yaşayamazsın. Ve bunu açık açık herkes bilsin yani, bu bir gerçek. Her zaman bir köpek eden, köpek eden de ağır kaçıyor da ya süründüren biri olması lazım, anladın mı? Böyle bir hayvan gibi davranan, hayvan gibi olacaksın zaten o. Neden bizim barzo kesim şey her zaman gidiyor güzel kızlarla çıkıyorlar bu kekolar? Bununla alakalı abi.
Çünkü
Hayvan gibi davranıyorlar çünkü. Anladın mı?
ya o da benim abi hani haklısın ya haklısın demek bilmiyorum yani.
Fazla ya değer ver ama o kadar öyle gözükmüyor, anladın mı? Olay bu. Olayın aslı budur.
Ya abi ben de hani şöyle bir insanım. Ben değer verdiğim zaman gösteririm ya. Beni görüyorsun işte az önce hani yayından çıktık.
Göstermeyeceksin. Göstermeyeceğim babo.
7'den 70'e herkese kalp atmıyor yani. Ben sevgi pıtırcıyım abi. Belli ederim yani sevgimi.
İşte onu yaparsan
Böyle aptal gibi kalırsın diyor.
aptal gibi değil. Böyle poh gibi kalırsın, böyle poh gibi. Abi sistem bu. Ben söylüyorum sana, uygularsın uygulamazsın, o senin şeyin. Ama dediğim gibi yani istediğin kadar uğraş çabala, taktik bellidir abi yani. Taktik her zaman belli abi.
Ah, o zaman abi ben yalnızlığı yaşamaya devam edeceğim. Ben efsaneyim filmi çevireceğim.
Aynen.
Hepiniz bir ölün zombi mombi olun. Ben efsaneyim filmi çevireceğim.
<laughs> Ya abi olay o yani. Olay
Bu arada ben çıktım abi, aşağıda maden falan hiçbir şey yok başka.
domuz momuz bulsam da iyi olur aslında.
Ya domuz sadece et kaynağı olarak kullanabiliriz abi. Başka ne olarak kullanabiliriz ki?
Ya abi et ettir. Değişik bir tat.
O da doğru. Evet.
Değişik bir tat. Hayatımda hiç yemedim aslında ama.
Ben bilmiyorum da şey diyorlar abi.
Parazit yapıyormuş abi.
Yiyenler çok lezzetli diyor.
Parazit yapıyor ama ya. Ben sana onu söyleyeyim. İçindeki bakteriler çok.
Hiç yemedim, bilmiyorum.
Bunlar şimdi kendi pokunu yediği için bu domuzlar çok değişik değişik bakteriler üretiyorlar hacı.
Hı hı.
Yani bunların bir tanesi yani bunların içinde parazit de oluyor. Leş, pis, iğrenç bir şey.
Hı hı.
Yani eğer o parazit sana bulaşırsa tamam mı? O paraziti bir daha bok atarsın vücudundan. Mümkün değil bir daha atması. Yani sıkıntı bir şey yani. Ben korkarım açıkçası yani parazit kapmaktan. O yüzden hayatta domuza ağzımı sürmem yani. Yani yok yok harammış, cartmış, curtmuş muhabbetlerinde değilim yani ben. Ben sağlığımı düşünüyorum.
Tabii canım, sağlığı düşünmek de önemli abi, ama bilmiyorum ya, yiyenler çok lezzetli falan diyor. Hatta bir rivayet var. Şey böyle insan etine en yakın et domuz eti olduğu için çok lezzetliymiş falan filan. Öyle bir rivayet de var.
O olabilir.
Bilmiyorum, hiç insan eti yemedim. Ama istiyorsan senden bir ısırık alırım abi.
Domuz muyum ben yani?
Hayır canım, estağfurullah, hiç insan eti yemedim dedim farkındaysan.
Valla benim etime kurban ol hacı sen.
Domuz eti de yemedim ama vermem mi bir ısırık?
Sen benim etime kurban ol.
Ama seni yemem zaten.
Abi dalga mı geçiyor bu oyun şu an benimle?
Niye?
Abi şu an arkadaşlar bu görüntüyü görmesi gerekiyor ya. Abi bildiğin yer isyan etmiş fiziğe.
Hangi görüntü?
Böyle bir şey yok abi. Hani arkadaşlar gelsin baksın. Bu ne abi? Bir de ağaç yetişmiş buradan. What the fuck?
Ben Türk bayrağını yap başlıyorum. Ulan nasıl yapacağız onu da bilmiyorum ki. Benim simetri mimetri bok gibi.
Kanka bu videoyu yayınladığımızda gir bak izle bunu.
Dakika kaç dakika?
Dakika 10, 19 falan.
Malum biliyorsun ben sadedi seven insanım.
Abi şaka gibi resmen ya. Bir de ağaç yetişmiş bunun üzerinde. Dur bakayım. Şimdi ispat ister arkadaşlar. Fake make diyen olur. Bak. Bak buradan düştün mü tamam öldün. Bitti.
Neyden bahsediyor acaba? Şu an ben deli gibi onu merak ediyorum lan. Neden bahsediyor acaba?
Bak öldün gitti bak. Bak açayım. Gittin öldü. Çav çav. Yani Samet'le buraya bir base kurup hatta burada Samet'le yer yani böyle toprak savaşları yapabiliriz abi. Kim kimin altını daha çabuk kırar, kazarsa.
Abi neredesin la?
Abi efsane ya.
Neredesin?
İki tane de ağaç var ya. Şaka gibi. Şaka gibi ya.
Keşke bir de nerede olduğunu söylesen.
Nerede olduğumu ne yapacaksın abi? Beni bulamazsın. Ben evi zaten kaybettim.
Şimdi geri dönüyorum. Bulursam. Demek ki neymiş?
Bulursun abi umarım.
Göğe kadar yükselen kule yapmamız gerekiyormuş.
Göğe kadar yükselen kule yapsan da çanklardan göremezsen sıkıntı abi. Çanklardan göremeyebilirsin yani.
Bari hazır buraya gelmişken odun toplayayım be. Bu kadar da
Abi topla ya, odunumuz az zaten. Ya şimdi bir saniye, ben hani bayrak yapacağım da keşke bunu bir kreatif modda şey yapsaydım önce, kendim bir deneseydim. Şimdi deneme yanılma yoluyla yanlış bir şey yapabilirim belki. Ondan da çekinmiyor değilim.
yani o da var tabii.
Ya yamuk durmasın abi, maksat yamuk durmasın. Zaten ben burada kreatif mod açmayı da bilmiyorum. İstesem de kreatif mod açıp düzeltemem yani ki hani kreatif açmayacağız dedik. O ayrı bir dava.
Aynen.
Bu hilale benzedi mi şimdi? Asıl olay, asıl soru.
Bence benzemedi. Görmeden yorum yapıyorum. Ben gelecekten geliyorum Sametciğim. Bu nasıl bir ağaçtır lan? Ne kadar odun çıktı la bundan? 28 tane çıktı bir ağaçtan. Oha daha da var.
Yünü neyle topluyoruz ya? Yünü
Makas.
makas. Aa tabii ya. Yok, yünü neyle topluyoruz derken nasıl hızlı kırıyoruz diyecektim. Aynen öyle abi. Makasla hızlı kırılıyor. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Her şeyi onunla makasla daha hızlı yapıyorsun.
O zaman öyle öyle şöyle şöyle. Bence bu hilale benzedi ama. Bu hilale benzedi.
Valla bilmiyorum kanka.
Benzemedi. Ben niye bu kadar nubum ya?
Where am I?
Lan hilal nasıl şöyle bir C şeklinde değil mi hilal? C şeklinde değil mi? Benziyor. Mu? Benzemiyor.
Tünel, tünel, tünel.
Bir de zaten yıldız yapmak lazım. Yıldızı nasıl yapacağım o konuda hiçbir fikrim yok. Muhtemelen şöyle sağa sola yukarı aşağı falan diyeceğim. O artı şeklinde oluyor. Allah'ım nasıl yapacağız? Menderes abi.
Bilemiyorum. Şu an ben evi bulmaya çalışıyorum.
Evet, o adam da kayıp. Menderes abi de kayıp yani. Kasap et derdinde, koyun can derdinde.
Bizim evin arkasındaki lavı kapattın mı sen?
Ama ufak bir şey yapalım. Bizim evin arkasında ben lav olduğunu bile bilmiyordum.
Bizim lav mı bu acaba?
Nasıl kapatayım?
Bizim lav mı acaba bu?
Var ya, ben böyle Türk bayrağı diye şey yaparsam dayak yerim.
Abi süremiz doldu. Burada durduralım videomuzu.
Aynen. Aynen. Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın.
Aynen arkadaşlar, hoşça kalın.